Maçı.
Pozitif yönlerden başlayalım. <clears throat> Daha sonra eksi eleştirilerimizi nasıl yaparız? 3 tane gol attı Fenerbahçe. Archie Brown'un son dakikada kaçırdığı bir tane var. 4. İlk yarıda bir tane Talisca penaltı kaçırdı neredeyse. Penaltı noktasının hemen yanından bomboş vurdu. En-Nesyri'nin getirdiği topta. Bugün En-Nesyri'nin 2 asistini yediler yani arkadaşları. Archie Brown'un kaçırdığı, Talisca'nın kaçırdığı, Oğuz'un da iyi bir vuruşu var bloklanan.
O da kanat hata.
Dolayısıyla 3'te öyle 6 tane iyi pozisyon buldu Fenerbahçe. 6 pozisyon buldu. Rakibe de 1 pozisyon verdi. Can Keleş'in çatal tabir edilen noktadan dönen şutu vardı. İlk yarı rakibi neredeyse ceza sahasına hiç sokmadan 1-1 oldu maç. İkinci yarıda rakip biraz daha ceza sahasına girdi. Atak da yaptılar. Buna Fenerbahçe de izin verdi 2-1'den sonra ama istedi daha doğrusu bunu arkada boş olanları bulayım diye. Onları değerlendiremediler. Pozitif yanlar var, negatif yanlar var. Tek tek konuşuruz. Ben Kocaelispor'a bunca yıl sonra döndükleri Süper Lig'de başarılar diliyorum. Onlar gibi futbolu kentlerinin seyircisi olan, İstanbul'a yakınlığı nedeniyle transfer konusunda zorlanmayacak olan Kocaelispor'a da hoş geldin demek istiyorum. 3'te 0 yaptılar ama Trabzon ve Fener'le oynadılar. İkinci maçları da Samsun'daydı. Dolayısıyla geçen senenin ilk yani dört büyükler ve geçen senenin de hani üçüncüsüyle oynamış oldular.
Bugün de ilk gollerini attılar.
Dolayısıyla şeyleri de, Selçuk İnan iyi bir hoca. Petkovic çok değerli bir oyuncu. Bugün nasıl 9 numaracılık yapılır? Benim biraz sonra Fener'e örnek göstereceğim. Eksikliğini gördüğüm 9 numaracılık nasıl yapılır gösteriyor. Belki transferin son dönemlerinde bir tane daha böyle santrafor arkasında gole gidebilecek bir oyuncuya ihtiyaçları var gibi gözüküyor. Bir de sağ beklerini beğenmedim. Onun dışında iyi bir takım kurmuşlar. Süper Lig'e hoş geldin diyorum Kocaelispor'a da. Fenerbahçe açısından kesinlikle altını çizmem gereken şey, neden olduğunu bilmiyorum ama Fenerbahçe seyircisi bu seneye iyi başladı. Yani birazcık herhalde bu saçma sapan seçim gündeminden, manasız camia içi tartışmalarından yorulmuş olacaklar ki tribünlere iyi döndüler. Bu çok önemli bir gelişme. Bir de sadece hani böyle kale arkaları değil, sosyete tabir edilen tribünlerin de maçta dahil oluşunu görmek iyi bir şey.
Özellikle Fenerbahçe taraftarlar iç sahada Kocaelispor'a karşı net favori olduğu bir maçı attığı 3 golle, Kocaelispor'un da çok şık golü vardı bu arada, ceza sahası üzerinden free kick penaltı gibi kullandı Petkovic.
Evet.
Onu değerlendiririz. İyi oynadı. Hak eden kazandı.
Sonuçta son iki maça baktıklarında Göztepe deplasmanında dakika 62'de 10 kişi kalan Göztepe'ye gol atamayan bir Fenerbahçe izledik. Ondan sonra iç sahada Benfica maçı 71. dakikada 10 kişi kalan Benfica'ya gol atamayan bir Fenerbahçe izledik. Bugün 4 tane topu ağlarda gördük. Biri iptal oldu. Onu yorumlarız. Ama Fenerbahçe, Skriniar, Brown, Talisca'nın attığı gollerle bugün kazanmayı bildi. Doğru yaptığı işler var. Yanlış yaptığı işler var. İşin defansif tarafında gerçekten böyle rakibine çok pozisyon, net pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe izliyoruz. İşin ofansında özellikle Göztepe ve Benfica maçında eksikti. Bugün işin ofansında 3 gol atarak o tarafı birazcık düzelttiğini gördük. Ama bu futbol, bugünkü oyun anlayışı, şimdi Benfica'da çok önemli bir maça, o Luz stadında çok önemli maça çıkacak bir Fenerbahçe'ye yeter mi yetmez mi konuşuruz. Bugün diğer maçlara göre Mourinho'nun bir 11 bulup mecburiyet dışında değiştirmediği kadroda bugün Oosterwolde'nin kırmızı kartı, Yusuf'un hastalığından dolayı Çağlar'ı izledik.
Evet.
Orta sahada ilk defa İsmail'i 11'de gördük. İlk defa Talisca'yı 11'de gördük.
Evet. Oğuz'u tekrar ilk 11'de gördüm.
Oğuz'u bugün 11 oynattı. Semedo'yu belki geldiğinden beri ilk defa üçlünün sağında gördük. Konuşulacak çok şeyler var. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın baraj kurdurması yediği gol üzerinden ama galibiyet önemli. Benfica maçı öncesi moral kazanan Fenerbahçe taraftarlar. Talisca'nın hareketliliği güzeldi. Golle süslemesi onun adına da önemli oldu. Attığı bir gol de iptal oldu. Öncesinde Szymański'nin faul yok mu, var mı, yok mu üzerinden VAR çağırdı, izlenildi. Onu da yorumlarız. Ama Talisca'yı ben bugün hareketli, şut atan, orta kesen, işin defansif tarafında ondan beklenilenin dışında iyi niyetli bir Talisca gördüm.
Bağlantılarda da vardı.
Evet, kesinlikle.
İlk yarıda özellikle.
Ama ön tarafta normalde şimdi Fenerbahçe taraftarlara sorsan maç 3-1 bitti, golleri kim atar? En-Nesyri, Duran diyebilirlerdi. Ama Duran asistini yaptı. Oğuz asistini yaptı. Talisca da golünü attı. En-Nesyri ne kadar etkiliydi? Onu da biraz sonra yorumlayacağım.
Onu da hepsini konuşuruz.
Ama Fenerbahçe taraftarların bugünkü galibiyeti önemliydi. Sonuçta iç sahaya çıkıyorsun. Hiç beklenmedik bir Göztepe deplasmanında 10 kişi kaldığı için diyorum bak. Göztepe deplasmanı zordur. Göztepe proje takımıdır. Geleceğe yatırım yapar. Oyuncuları geliştirir, satar. Taraftar inanılmaz, baskı inanılmaz. Ama 10 kişi kaldıktan sonra orada yani bir tane isabetli şut atmadığım bir maçtan sonra bizi eleştiririz. Ama bugün Fenerbahçe, Kocaelispor'da zaten zorlu bir fikstür. Trabzon, Samsun, Fenerbahçe. Kolay değil yani.
Böyle lige mi başlanır ya? Süper Lig'e gelip <laughs> ilk 3 maç mı olur mu hakikaten?
Ha. Bugün 3. maçta ilk gollerini attılar.
Evet.
Trabzon'a gol atamadı, Samsun'a gol atamadı ki 10 kişi kalmıştı.
Samsun 2 maçta 1-0 bitmişti.
Ama Petkovic'in golü gerçekten çok güzel ve şık bir goldü. Çünkü ben güzel frikik gollerine bayılıyorum.
Maçın en iyisi kim?
Şimdi tabii bugün yukarıda oturduğumuzda ne konuşuyorduk? Oyun 1-0 iken herkes diyordu ki 5 olur, 5 olur, 5 olur. Yani ilk yarı 3'e 4'e gidebilecek şekilde Talisca'nın da eğer doğru sonlandırabilse, yayın dışında da olsa yine Archie Brown'un kesip Oğuz'un iyi kapattı ama rakibe geldi. Yani Fenerbahçe derli toplu oyun oynadı. Yalnız bir tane İrfan Can'ın baraj kurdururken yapmış olduğu hata neredeyse 1-0 galip başladığı maçta seni demoralize etti.
Hem de daha çok yordu.
Hem de daha çok yordu. Kocaelispor'un bırak pozisyonunu. Kocaelispor'un yani 3-1 iken Ryan Mendes'in yayın dışında dönen topu takip edip avuta attığı bir pozisyon var. Onun dışında Kocaelispor'un pozisyonu yok, pozisyonu.
Bir de Can'ın vurduğu direkten dönen çok çaprazdan.
Ya o pozisyon değil yani.
Ben orada evet.
Anlatabildim mi? Yani sağ yani vurdu, evet direkten döndü ama eğer ona pozisyon dersek Talisca'nın direkten dönen topu daha pozisyon.
Ben de daha pozisyon.
<laughs> Anlatabildim mi? Tabii şimdi özellikle geçen hafta Göztepe maçında mesela Talisca penaltıyı kaçırmasa bugün 6 puan olacak. Moraller daha bir keyifli olacak.
Tabii.
Ama alınan galibiyet önemli. Bir defa iç sahada da yani ilk maçı deplasmanda oynadın. Alanya maçı elendi, ertelendiği için. İçeride oynanan maçta alınan 3 puan değerli.
Hiç hata yapmaması lazım Fenerbahçe'nin
Çok değerli. İçeride oynanan maçlar. Şimdi ne var?
Benfica maçı.
Benfica var ama ligde ne var? Gençler Birliği deplasmanı, Trabzon içeri.
Evet. Evet.
Yani bugün Talisca'yı çok istekli gördüm.
Tam onu soracaktım abi. Son maçta bir penaltı kaçırmış bir Talisca lig maçı.
Bak.
Hafta içi Benfica çok da iyi oynamamış ama bugün çok istekli, diri bir Talisca gördük.
Geçen hafta penaltı kaçırmasına rağmen yani ben hep o pozisyona penaltı olabilir.
Hani moral motivasyon açısından söylüyorum.
Talisca bu lig için diri bir Talisca. Hani derler ya bu ligin
Bug'ı.
bug'ı. Ya hiç tartışmasız. Yani iptal edilen golde bile orada bitmesi.
Orada.
Yani Talisca'nın olması gereken yer bura. Ben Mourinho'nun yerinde olsam Talisca'yı ligde aralıksız kullanırım. Aralıksız.
Bir kere Berkay çok ihtiyacı olan bir galibiyeti aldı Fenerbahçe. Çünkü Benfica deplasmanına giderken hiç kimsenin beklemediği burada bir puan kaybı, Benfica maçı sonrasında milli araya giderken bambaşka bir hikaye yaratabilirdi. Ama oyuncu grubu buna müsaade etmedi. Özellikle oyuncu grubu diyorum. Çünkü çok zor maçlar oynadı, çok yoğun maçlar oynadı, şiddetli maçlar oynadı ve bir yenisini de Kocaeli karşısında gösterdi. Gerçekten oyuncuların isteği, arzusu, kazanma ruhu bugün bütün oyunculara sirayet etmişti. Buna taraftar da eklenince muazzam bir galibiyet geldi. Taraftarın ne kadar değerli olduğunu, oyun içine girdiğinde maçı bir yerden bir yere götürebilecek performansı geliştirdiğini, oyunculara dokunduğunda, oyuncuların yorulduğu anlarda, istediklerini yapamadığı anlarda, taraftarına ihtiyaç duyduğu her an yanındaydı taraftar. Düşeni kaldırdı, kötüyü alkışladı, hep destek oldu ve muazzam bir birliktelikle oyuncu ve taraftar birlikteliğiyle harika bir galibiyet aldılar. Elbette oyun olarak Oğulcan da çok güzel ifade ettiği gibi Berkay, eksikleri devam ediyor. Bugün atılan gollere de baktığımızda bir plan, bir organizasyon, bir çalışılmış bir çeşitlilik göremedik ama duygu olarak gene kazanmaya yetti. 55 bin taraftar, duygusu yüksek bir takım. Karşısında hazır olmayan bir Kocaeli, kardeşim ifade ettiği gibi Kocaeli'nin yolu var. Çünkü sadece savunma yapmaya gelmiş. Hücum ederken Fenerbahçe'nin yapacağı hatalar üzerinden bir planla Kadıköy'den puan almak çok kolay değildi. Bugün özelinde plan, organizasyon dahilinde olmasa dahi oyuncuların isteği, arzusu, coşkusu, kazanma duygusu taraftarla birleştiğinde muazzam bir galibiyete dönüştü. Bu sebepten ben önce oyuncuları sonra taraftarı kutlamak istiyorum.